Ay afiyet olsun. Ay Rıza Bey, biz sizi eşinizle birlikte bekliyorduk aslında bugün ama yalnız geldiniz böyle.
Ha. <clears throat> Yenge hanım, bizim hanım çocukla birlikte, çocuk biraz mikrop kapmış, hasta olmuş. Onun başında hanım.
Canım ya geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olasın Fehmi abi.
Ah canım geçmiş olsun. Ay çok merak ediyordum sizin eşinizi ama kısmet değilmiş demek ki.
Ay vallahi ben de çok merak ediyordum. Şey mi, sizin eşiniz de sizin o taraflardan mı?
Yok Nazlı, o bizim o taraflardan değil, o başka bir yerden.
Nereden?
Ya o koskoca başkomiseri sorguya çekmeye başladınız ya. Bir gün gelir tanışırsınız, olur biter. Allah Allah.
Ay her şey iyi mi? Ya bir şey ister misiniz Allah aşkına?
Yok yok efendim, ellerinize sağlık.
Tamam, <laughs> afiyet olsun.
Efendim, geçenlerde belediye başkanımız Bedrettin Dalan'la yemeğe çıktık. Yani menü o kadar zengindi ki saysam sabaha kadar burada bekleriz yani.
Şey efendim, bana not alın demiştiniz. İsterseniz sayabilirim.
Aa, dur sayı versin Fehmi'ciğim.
Sayıyorum efendim hemen.
İstemez istemez, gerek yok ya. Ne gerek var? Afiyet olsun.
Mustafa Başkan, sen Fehmi abiye Fehmi abi derdin. Fehmiciğim biraz ayıp olmadı mı ya?
Şimdi eşit mesafede olabilmek için sayın komiserim, tabii ki de öyle, yoksa birine abi dedin, birine amca dedin, dede dedin. Onda mesafeler bozulur. Mesafeler bozuldu mu her şey bozulur. Her şey.
Mustafa abi, genel olarak şey diyorlar, hani Mustafa başkan seçildikten sonra burnu kalktı diyorlar.
Gülüm.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kim diyor?
Yani genel olarak.
Kim diyor? Kim?
Ha, o bu.
Adresi ver, adresi kim diyor? Hangi evdeki kim diyor?
Ne bileyim?
Adresi ver, adresi. Ver adresi. Kim diyor bunları?
Mustafa. Mustafa bir dakika ya. Yani burnu kalktı diyeni cezalandıracak mısın?
Yok, hayır da yani kim bu adam diye merak.
Neyse konu açılmışken ben de söyleyeyim. Biraz öyle bir şey var.
Efendim?
Yani haksız da değiller.
Fehmi abi, o zaman biraz Fehmi abi dinleyelim ya. Önemli bir şeyler söyleyecekmiş gibi geldi bana. Evet Fehmi abi.
Bak Mustafa, Turgut Özal buraya geldi. Seni başkan seçti. Niye? İyi manav olduğun için, iyi bir esnaf olduğun için, halktan biri olduğun için, halkı tanıdığın için, en önemlisi halkın sorunlarını bildiğin için.
Evet.
Başkan olunca araya mesafe koy diye seçmedi seni ya.
Ben mesafemi koydum.
Mustafa, biz senin arkadaşlarınız, dostunuz. Bunları söylemek zorundayız.
Halktan kopmaman lazım. Arkadaşlarına, esnafa tepeden bakma ya. Evet, o makam odası, makam masası, işte makam otomobili, korumalar falan. Ha, belki bunlar gerekli olabilir. Ama iyi bir politikacı bunları hiçbir zaman halkın gözüne sokmaz. Onlardan saklar. Aklında bulunsun.
Fehmi abi dediğine de Fehmiciğim demez. Herkese eşit mesafede durmak falan geçeceksin bunları.
Şimdi Mustafa, sen halkın oylarıyla seçildin. Halkın oylarıyla seçilen halkın hizmetkarı olur, efendisi değil. Eğer efendisi olmaya kalkarsan bir dahaki seçimlerde manavlığa geri dönersin. Belki o manavlığa bile dönemeyebilirsin. Benden söylemesi. Hadi afiyet olsun.